Kampüsten hepinize merhaba arkadaşlar. ÖSYM sorarsa böyle sorar, nüfus. Hadi bakalım sorumuza geçelim. Sorumuza geldiğimizde aşağıdaki tabloda iki ülkenin nüfus artışları ile ilgili veriler gösterilmiştir. Bakın sevgili arkadaşlar, özellikle nüfus ÖSYM'nin ciddi anlamda sevdiği konulardan bir tanesi. Burayla ilgili mutlaka karşımıza bir soru gelecektir. Ya TYT'de ya AYT'de. Ha bu piramit bazlı gelebilir. Piramitlerdeki taban tavan ilişkisini unutmayalım. Ya da böyle grafik üzerinden bize bir yorum yaptırabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Ne diyor? Doğal nüfus artış hızlarını vermiş iki ülkenin, gerçek nüfus artış hızlarını vermiş iki ülkenin. Bakın A ülkesinin doğal nüfus artış hızı binde 32, gerçek nüfus artış hızı binde 28. B ülkesinin doğal nüfus artış hızı binde eksi 2,4. B ülkesinin gerçek nüfus artış hızı binde 2. O zaman bak şunu unutmayalım. Doğal nüfus artış hızında ne vardı? Doğum oranlarından ölüm oranlarını çıkarıyordun. O zaman doğal nüfus artış hızını buluyordun. Gerçek nüfus artış hızında ise doğum oranlarından ölüm oranını çıkarıyorsun. Bu sefer artı eksi göç yapıyordun. O zaman şunu unutma. Bakın mesela doğal nüfus artışı B ülkesinin eksi değerdeyken gerçek nüfus artış hızı artıya çıkarmış. O zaman burası göç almış. O zaman B'ye şöyle ne yazalım? Göç almış yazalım. Bakıyorum doğal nüfus artışı hızı binde 32. Tamam. Gerçek nüfus artışı binde 28. O zaman burada bir azalma var. O zaman A ülkesi için de göç vermiştir diyebiliriz. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Bunu da unutmayalım. O zaman burada ülkelerin gelişmiş seviyesiyle ilgili yorumlar yapmamız gerekirse B ülkesinin gelişmişlik seviyesi yüksektir. Gelişmiş. A ülkesi ise B ülkesine göre daha az seviye anlamında gelişmişlik vardır diyebiliriz. O zaman buraya da az gelişmiş yazıyorum. Tablodaki veriler incelendiğinde iki ülke ile ilgili olarak verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Ülkelerin gelişmiş seviyesi birbirinden farklıdır. Evet doğru, bu ifadeyi zaten direkt buradan bulduk. B ülkesinde doğum oranı ölüm oranından düşüktür. Bakın biz şu anda doğal nüfus artış hızına ne dedik? Doğum oranı eksi ölüm oranı dedik. Bu eksiye düştüyse ölüm oranı daha fazla, doğum oranı daha düşüktür. Doğru. A ülkesinde eğitim sağlık hizmetleri yetersizdir. Az gelişmiş ülke ise eğitim sağlık hizmetleri yetersizdir diyebiliriz. A ülkesinde kırsal nüfus miktarı B ülkesine göre daha fazladır. Bak bu ifade çok tehlikeli. Niye? Şimdi ben burada az gelişmiş bir ülke olduğunu biliyorum ama bu ülkelerin nüfusu ile ilgili hiçbir yorum yapamam. O yüzden nüfus miktarları ile ilgili A'da kırsal nüfus B'ye göre daha fazladır, daha azdır gibi bir ifade doğru olmaz. O yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. B ülkesinde ortanca yaş A ülkesine göre daha yüksektir diyor. Doğru. Gelişmiş seviyesi yüksek, doğum oranı düşük, ortalama yaşam süresi fazla. Bundan dolayı da ortanca yaş daha yüksektir. Mesela kentleşme oranı B ülkesinde daha yüksektir. Kalkınma hızı B ülkesinde daha yüksektir. Ortalama yaşam süresi B ülkesinde daha uzundur. Bunları da unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.